Merhabalar sevgili yatırımcılar. Bu videodan itibaren sizlerle bugüne kadar görmüş olduğumuz şeylere ilişkin bakış açınızı gerçekten bir grafik üzerinde kullanmanızı sağlayabilecek örnekler yapmaya başlayacağız. Şu an itibariyle aslında size söyleyebilirim ki bundan sonrası sizin hayal gücünüze, sistem geliştirmekle ilgili düşüncelerinize, bu konuda ne kadar serbest ve farklı düşüncelere sahip olabileceğinize bağlı olmak kaydıyla şu anda aslında siz bir sistem yazmanın ne demek olduğunu, bir sistem yazılımının kurallarını, bu yazmış olduğunuz sistemi nasıl değerlendireceğinizi biliyorsunuz. Bundan sonrası sadece farklı bakış açıları edinmeniz ya da bir sistemi tasarlarken aslında arka taraftaki ince noktaları, püf noktaları görebilmenizden geçecek. Bundan sonra bu eğitim süresince yapacağımız ilk bölümümüz uzunca bir süre System Tester'a ilişkin farklı bakış açıları edinmenizi sağlayabilecek örnekler yapacağız. Öncelikle yine basit olabilecek ya da piyasada çok karmaşık şeyler olmaksızın bunu kullanmamızı sağlayabilecek örneklerle başlayacağız. Bu konuda sizden de bana istediğiniz bazı örnekler varsa bunları atmanızı istemiştim. Sağ olun, bazılarınız gönderdiler. Onları da kendi değerleri içerisinde makul gördüğüm yerlerde yapacağım açıkçası. Hani bunlara şu ana kadar cevap vermedim diye o mailleri okumadığımı ya da dikkate almadığımı düşünmeyin. Ama sonuçta ben herkesin eşit düzeyde bu eğitimden faydalanabilmesi amacıyla o soruların yanıtlarını da öncelikle buradan vermeye gayret edeceğim. Böylelikle aslında bu bakış açısını hepiniz elde edebileceksiniz. Ee, ilk kullanacağımız örneğimiz aslında piyasada herkesin bir şekilde adını duymuş olduğu R S I indikatörüyle ilgili. Ee, bu örneği seçmemin nedeni herkese tanıdık gelecek olması. Yoksa bunu birçok farklı indikatörle de benzer mantıklar içerisinde kullanabiliriz. R S I'yi grafiğin altında gördüğünüz gibi indikatör olarak ekledim. E, teknik analizin temel e, prensipleri eğitimini almış olanlarınız bileceklerdir. R S I'nin üç farklı şekilde kullanılmasının mümkün olabileceğinden bahsetmiştik. E, otuz ve yetmiş referans değerler yaklaşımı, yani otuzun altından yukarı döndüğünde şu bölgede olduğu gibi alış yapılması, yetmişin üzerinden geri geldiğinde satış yapılması gibi değerler. Bu birinci yaklaşımımız. Genel olarak bu eğilimin ölçülmesi ve bu nedenle indikatörün kendi ortalamasıyla kıyaslaması gibi bir yaklaşım olabilir. Bu ikinci yaklaşımımız olacak. Üçüncü yaklaşımsa fiyatlar yükselirken indikatörün düşmesi gibi bir uyumsuzluğun bu örnekteki satış ya da başka bir şekilde değerlendirebiliriz. Şuradaki gibi fiyatlar düşerken indikatörün düşmemesi ya da yükselmesi gibi yükseliş yönlü uyumsuzluklar.
Buradaki üçüncü uyumsuzlukları yakalama mantığı biraz daha kompleks e, formülizasyon gerektirdiği için, daha karmaşık olan bir takım fonksiyonları kullanmamızı gerektirdiği için onu bu örneklerin sonlarına doğru yapmak üzere şimdilik bir kenara koyuyoruz. E, diğer yaklaşımlar açısından bakarsak öncelikle demiştik ki otuz ve yetmişin kesişimiyle ilgili, yani otuzun üzerine çıkılmasını al, yetmişin altına inmesini sat olarak değerlendirebiliriz. Ama bununla birlikte aynı zamanda ortalamaya ilişkin bir takım yaklaşımları da kullanmak istediğimizde bunu tek bir sistem içerisine nasıl yazabileceğimizi de bu videoda göreceğiz. Kain'den sistem tester'a geldik. Şurada ben şöyle bir sistem tasarladım. Bu sistemin özelliklerini şimdi beraber inceleyeceğiz ve bakacağız ki bu sistem bizim istediğimiz şeyi yapıyor mu? Bu sistemde ben öncelikle şöyle bir şey tasarladım. Al koşulundayız şu anda. on dört günlük R S I'nin otuzdan küçük olmasını istedim. Yani referans değerin, şurada gördüğünüz referans değerin altında olacak. Ve aynı zamanda R S I kendi on günlük ortalamasının e, üzerinde olacak. Yani böylelikle otuz gün, otuz değerinin altında ve ortalamasını kestiği bir nokta bulursak sistem al haline dönüşecek. Sat koşulu içinde yine referans değerlerden yetmişin üzerinde olmasını ve ortalamanın bu kez altına inmiş olmasını koşul olarak verdim. Burada yaptığımız şeyi şu şekilde ifade edebiliriz. Şu anda al koşuluna bakalım. Doğrudan R S I küçüktür otuz dediğimizde, yani şu kısmı, pardon, işaretlememişiz henüz. Şu kısma baktığımızda R S I parantez içinde C on dört ifadesi bizim açımızdan sistemde zaten R S I'yi tanımlıyor. Bunu nasıl buraya getirebileceğimizi daha önceden biliyoruz. Şuradan R S I'yi seçiyoruz. R S I'ye çift tıkladığımızda bizden data ve periyot istiyor. Buradaki data kısmına C'yi, yani kapanışa göre çizilmesini, periyoda da on dördü yazarsak şu yazmış olduğumuz alttaki ikinci satırdaki ifade sistem açısından hesaplanmış bir R S I değeri demek. Biz tabii ki bu R S I değerini sisteme bunu hesapla dedikten sonra bir şeyle kullanmalıyız ki bizim açımızdan bir koşul olsun. Yani bir şey olduğunda R S I bir değerle bir şey ifade ettiğinde alış yapmak istiyoruz. Doğal olarak burada yazacağımız mantık R S I'ın kendi değerinin otuzdan küçük olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ama bu koşul bizim açımızdan tek başına yetmiyor. Çünkü bu şekilde yaparsak şurada R S I'nin otuzun altında olduğu bir yerde al verecek. yetmişin üzerinden geri döndüğünde de, daha doğrusu yetmişin üzerine çıktığı anda da sat verecek. Biz bunun için koşulları biraz daha zorlaştırmak adına diyoruz ki bu kez de R S I kendi on günlük ortalamasını, yani şurada tanımlamış olduğumuz ifadedir. Kendi on günlük ortalamasının üzerinde olacak. Böylelikle hem değeri düşük olacak hem ortalamasını keserek yukarı dönmüş olacak. Buradaki ifade de sizlere şu şekilde tanıdık gelebilir. M O V, M O V harfleriyle tanımladığımız İndikatör aslında hareketli ortalamadır. Başlı başına bir indikatördür. Ve bunun içerisindeki data parametresini, ki onu da isterseniz şuradan gösterelim. Ee, bunu silelim. Onun yerine bu kez, e, hareketli ortalama parametresini indikatörüne atalım. Moving Average'ı tıkladığımızda bizden üç parametre istiyor. Daha önce de söylemiştim, arası virgülle ayrılmış olan her şey ayrı bir parametredir. Neyin ortalamasını alayım diyor ki biz buna data diyoruz. Kaç günlük ortalamasını alayım diyor ki biz buna periyot diyoruz. Ve hangi yöntemle alayım diyor. S simple basit, E exponential üssel, V weighted ağırlıklı, Tri triangle üçgensel ve var e, değişken ortalama olmak üzere. Biz R S I'nin ortalamasını almak istediğimiz için, R S I'yi kendi ortalamasıyla kıyaslamak istediğimiz için R S I'nin ortalamasını almak istiyoruz. Ve bu nedenle buradaki data parametresine şurada işaretlemiş olduğum R S I C on dördü yazıyoruz. Böylelikle sistem R S I'nin ortalamasını alacağını biliyor. Daha sonra on günlük ve basit ortalama şekillerinde devam ediyoruz. Ee, bu şekilde baktığımızda biz bu sistemimizi tasarlamış olduk. Aynı şekilde satı da tasarladık. Açığa sat demedik, açık pozisyon kapat demedik. Bir değişkenimiz yok. Bütün semboller, e, bütün periyotlar sabit ve bir stop çalıştırmadık. Tamam dedik, sistemimiz burada seçili. Simülasyon dedik. Doğan Holding seçili olan sembolümüzdü. Çalıştır dedik ve gördüğünüz gibi hiçbir işlem bulamadı. Zor koşullar vermiştik ve ben açıkçası bunun bir sonuç vermediğini zaten biliyordum ama böyle bir durumla karşılaştığımızda ne yapabileceğimizi anlayabilmek için bunu yaptık. Bir sonuç üretmedi. Biz böyle bir sistemi tasarladığımızda sonuç üretmediğine göre sonuç üretebilecek şekilde bu sistemi esnetmemiz gerekiyor. Onun için sistemimize geri geliyoruz. Çift tıkladık. Buradaki koşullarda ne gibi değişiklikler yaparsak bunlar gerçekleşir. Şimdi isterseniz koşulların niçin gerçekleşmediğini de anlayalım. Çünkü koşulların niçin gerçekleşmediğini grafik üzerinde eğer ölçebilirsek bu bizim açımızdan önemli bir değer olacak. Örneğin R S I'nin otuzun altına indiği şöyle bir nokta var. Ama bu noktada sistem al vermemiş. R S I otuzun altına indiğine ve sistem al vermediğine göre ikinci koşul gerçekleşmemiş. Nedir o? R S I kendi on günlük ortalamasını yukarı kesmemiş. R S I kendi on günlük ortalamasını muhtemeldir ki şöyle bir değerde şuralarda kesmiştir ama bu kez de otuzun üzerine çıkmış. Demek ki al koşulu vermesi için verdiğimiz ya otuz seviyesi çok aşağıda kalıyor. on günlük ortalamayı kesecek kadar yukarı çıktığında bu değer otuzu geçmiş oluyor. Ya da R S I otuzun altına indiğinde on günlük ortalamayı kesecek şekilde yukarı dönmemiş oluyor. Demek ki ya otuz koşulunu yukarı çekmemiz gerekiyor. otuz yerine kırk elli yapmamız gerekiyor, bilemiyorum. Ya da on günlük ortalamayı değil de daha kısa vadeli bir ortalamayı kullanmamız gerekiyor. Peki bunlardan hangisi bizim açımızdan daha başarılı? Biz otuzu kırk yaptığımızda mı daha iyi bir sonuç elde ederiz? on günlük ortalamayı üç güne çektiğimizde mi daha iyi bir sonuç elde ederiz? Bu sorunun cevabı daha önceki derslerimizde görmüş olduğumuz opsiyonların kullanılmasında. Biz buradan geldik, R S I küçüktür otuz demiştik. otuzu silelim ve yerine O P T bir diyelim. Bu değer yerine kullanabileceğimiz bir takım opsiyonlar tanımlayacağız. Sistem bunu bize geri döndürecek. on günlük ortalama demiştik. Bunun yerine de gelip O P T iki diyelim. Satış kısmına geldik. yetmiş değeri O P T üç olacak. Çünkü deminki otuzdan farklı. Ama on günlük ortalama yerine az önceki gibi O P T ikiyi kullanabiliriz. Şimdi toplam üç tane opsiyon vereceğiz sisteme. Birinci opsiyonumuz dipten dönüş noktası tespiti için. Değişkenlere geldik. O P T biri seçtik. Dedik ki yirmi ile elli arasındaki bütün değerleri birer birer tara ve benim açımdan hangisi en yüksek sonuç veriyorsa bunu bul. Toplam otuz bir ihtimal. O P T iki için dedik ki hangi ortalamayı kullanmam lazım? O P T ikiye geldik. Ona da diyelim ki üç gün ile yirmi gün arasındaki bütün değerleri birer birer tara. Hangisi daha yüksek sonuç veriyorsa bul. Toplam beş yüz elli sekiz olasılık etti. Üçüncü opsiyonumuz ise yüzden dönüş değeriydi hatırlarsanız. Alt sınırına elli diyelim. Üst sınırına doksan diyelim. Birer birer hepsini tarasın. Varsayılmış değeri de kullansın. Bunu da kaydedince toplam yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz olasılık oldu. Aşağıdan yirmi ile elli arasındaki tüm değerleri, yukarıdan elli ile doksan arasındaki tüm değerleri, ortalama olarak da üç günlükle yirmi günlük arasındaki tüm değerleri oluşturacak. Şimdi bu şekilde bu sistemi çalıştırırsak muhtemeldir ki bir sonuç verecek. Eğer sonuç vermiyorsa zaten bu iki koşulu bir arada kullanarak sonuç elde edemeyeceğimizi belki de bilmemiz, varsaymamız gerekecek. yirmi iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz sonuç başladı. Bunlar çalışıyor. Bakalım bizim açımızdan ortaya bir sonuç çıkacak mı? Şu ana kadar ilk bin beş yüz tanesi çalıştı ancak bir sonuç elde edemedik. Hala e, bu koşulların herhangi birinden bir işlem gerçekleşmesi mümkün olmadı gördüğünüz gibi. E, bu arada bu sistemin sonuçları yaklaşık iki dakika sürecek. Bu nedenle ben bu kaydı şu aşamada durdurayım. iki dakika boyunca bu konuşmayı yapmayayım. Bu sistemin sonucu bittiğinde ben videoyu tekrar başlatıp kaldığımız yerden devam edeyim.
Evet, videoyu yeniden başlattım çünkü sonlarına geldik. Açıkçası buradaki tabloyu da o aşamada görmenizi istiyorum. Şu ana kadar elde edilen e, olasılıklarda yüzde yüz altmış yedi getiri en iyi sonucumuz oldu. yüzde on beşlik kayıpsa en kötü sonucumuz oldu. Yaklaşık altı yedi saniye sonra bütün olasılıklar taranmış olacak ve bu pencere kapanıp yerine otomatik olarak bir sonuç penceresi açılacak. O sonuç penceresinde de şu an itibariyle evet e, görmeye başladığınız şekilde e, olasılıklarımız var. yüzde yüz altmış yedilik getiriyi beş olasılıkta da elde etmişiz ve sadece aslında tek bir işlem yapmayı sağlayabilmişiz. Onda da O P T bir değerimiz otuz üç olarak gerçekleşmiş. Yani az önce R S I otuzun altında olsun dediğimiz değerde otuz üç kullanmamız gerekiyormuş. on günlük ortalama en iyi sonucu veren değer olmuş. Orada, e, ilk tahminimiz aslında bu bir tahmin değildi, öylesine yazmıştık, doğruymuş. Yukarıda ise yetmiş değil yetmiş iki olması gerekiyormuş. Demek ki biz otuzu otuz üç, yetmişi de yetmiş iki yapsaydık sonuç elde edecekmişiz. Çift tıklayarak sonuç penceresini açalım. yüzde yüz altmış yedi nokta sıfır beşlik bir getirimiz var. Zaten tek bir işlem yapabilmiş bütün işlemimiz, o da karlı bir sonuç olarak ortaya çıkmış. Olasılıklarımız burada. Grafik üzerinde göster diyerek biz bu işlemi nerede yapmışız bir bakalım. Ee, sizin de gördüğünüz gibi oldukça ilginç bir yerde yapmışız. Zor ama olabilecek en düşük noktayı zaten sistem bulacağı için en düşük noktadan alış, en yüksek noktadan satış yapmayı, e, ön plana çıkarabileceği için sistem bu noktadan alış yapmış. Ancak dikkat edin, bunun altına aslında bir de R S I atalım ki nerede ne gibi sonuçlar ortaya çıktığını da görelim. Alış yaptığımız noktamız şurası. otuz iki nokta altmış altı olmuş o günkü, e, değeri R S I'ın ve üstüne ortalama atmadık. Aslında ortalamayı da atalım. Belki daha netleşir işimiz. Üstüne de gelelim şuradan. on günlük ortalama atalım. Ama tabii on günlük ortalamayı yeşil olarak atalım ve hepsinden önemlisi de kapanışın değil R S I'ın ortalamasını almamız gerekiyor. Anlaşılır olması için de data serisi üzerine değil R S I'ın üzerine ortalamayı atalım. Evet, bunu yaptık ve artık bizim sistemimiz açısından anlamlı olan şeyler burada. Sistemin alış yaptığı o tek günde R S I otuz iki altmış altıymış ve on günlük ortalaması olan otuz bir kırk yediyi kesmiş. Böylelikle aslında mantık itibariyle baktığımızda sistem bizim için R S I'ın kendi on günlük ortalamasını kestiği anlamlı en düşük noktayı bulmuş oldu. Biz otuz demiştik ama sistem onu anlamlı değil, böyle bir olasılık gerçekleşmiyor demişti. Ama otuz üçün altında otuz iki altmış altıda bu değeri yakalamış, bir al vermiş. Peki yetmişin üzerine çıktığı yerlerde aslında niçin, e, bir sonuç döndürmemiş ya da daha yüksek getirili bir sonuç elde etmemiş? Şundan dolayı elde etmemiş. Aslında tabii ki örneğin şurada gördüğünüz gibi Biz elli ile doksan arasındaki bütün olasılıkları kıyaslamıştık. İşte şöyle bir noktada yetmiş bir on üçte ortalamanın altına indiği bir yer ortaya çıkıyor ve bunu kullanabilirdi sistem. Evet, bunu kullanabilirdi, doğrudur ama şöyle bir mantığı var programın. Onu sizlere e, anlatayım ve niçin böyle bir noktada satış yapamadığımızı, aslında böyle bir satış yapma alternatifini sistem bulsaydı bunun doğru bir satış noktası belki olabileceğini düşünebilirsiniz. Ama sistem buradaki olasılıkları değerlendirirken bütün getirilerin en son haline bakıyor. Evet, burası yatay piyasaya geçmeden önceki belki bir alış noktası. Ama dikkat edin, eğer şu noktadan alış yapmış olsaydık, yani otuz üçün altında ortalamayı kestiğini al koşulu olarak bir kenara koymuş olsaydık ve bu noktada da satış yapmış olsaydık, sistem bir daha otuzun, otuz üçün altında on günlük ortalamayı kesen bir yer bulamayacaktı ve doğal olarak da alış bir daha yapmayacaktı. O zaman sistemin getirisi şuradan alıp şuradan sattığımıza eşit olacak ve bir daha hiç alış yapmadığımız için overall'umuz oradaki değerle netleşecekti. Oysa şu andaki kapanış, yani burada satmayarak pozisyonu taşımak karşılığında şu andaki kapanış şurada sat vereceği noktadan daha yukarıda. Demek ki sistem şöyle düşünüyor. Evet, burası iyi bir satış noktası olabilir, başarılı. Ama <coughs> pardon, ben buradan satış yapmayarak aslında daha yüksek bir getiri elde etme şansına sahibim. Eğer burada yeni bir alış noktası bulabilseydi dipten, belki bu durumda iki işlem yapan daha karlı bir pozisyon ortaya çıkabilirdi. Ama sistem son günkü değerleri kıyaslıyor. Orada işte tarattığımız kaç değer vardı şu an hatırlamıyorum. yirmi bin küsür değerin hepsini, bütün olasılıklardaki işlemleri denetliyor ve sonuçta diyor ki burada satmak yerine satmamak daha iyi. Doğal olarak sistem mantıklı ve satmamaktan daha iyi sonuç verebilecek bir sat koşulu üretemiyor. Bütün koşulları deniyor ama hepsi satmamaya yetişemiyor. En iyi sonuç satmamak. Doğal olarak sistem diyor ki en düşükten alış yapabileceğin koşul budur. Satmamak da en iyisidir. Ve bütün bunların sonucunda da diyor ki işte ortaya çıkan değerlerin sistem raporundaki gibidir. Bu koşullar ortaya çıktığında alırsın. Şurada verdiğimiz O P T'lerin karşılığı özet penceresinde var. O P T birin değeri otuz üç, O P T ikinin değeri on olmak kaydıyla bunları al. Aslında buradaki yetmiş ikinin bir değeri yok. Niye? Çünkü onu kullanarak hiç sat üretmedik. Mantığı bir kez daha netleştirelim. Sistem bir hatalı işlem yaptığı için sat üretemiyor değil. Bütün üretebileceği sat alternatiflerinin üzerinde en karlısı satmama alternatifi olduğu için sistem hiçbir sat koşulu yazmıyor ve yüzde yüz altmış yedilik bir getiri elde edebilirsin bu koşulları kullanırsan diyor.
Biz aslında tabii ki e, sistem yazılımı ile ilgili alternatif bir bakış açısı olsun diye bunu üretmiştik. Ama e, olaylar bizi başka bir bakış açısını da değerlendirmeye, başka bir detay noktayı da incelemeye götürdüğü için bu konudan da bahsetmiş olduk. Bu videoyu böyle bir bakış açısını, yani örneğin R S I kullanarak ne yapabilirdik sorusunun cevabını incelemek üzere çektik. Bir sonraki videoda bir başka örneği incelemek üzere yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.